Dilek Hocam, depremin ilk anından beri buraya geldiniz.
Evet.
Burada koordinasyonda sorumlusunuz, bu depoda sorumluluk yapıyorsunuz. Sanırım bir de buralısınız.
Evet. Aha, ben Doğanşehir'in...
Nasıl oldu bu iş süreç, buraya gelmeniz ve buradaki süreci biraz özetleyebilir misiniz bize?
Tabii. Öncelikle duyarlılığınız için çok teşekkür ediyoruz. Ben de Doğanşehir'in Topraktepe köyündenim. Deprem olduktan sonra yani köydeki ölümleri, enkazları duyduktan sonra duramadım. İzmir'de yaşıyorum. Hemen ikinci günü yola çıktım.
KHK'lısınız aynı zamanda.
KHK'lıyım. Evet, İzmir'de KHK'lı öğretmenim. İkinci gününden itibaren biz iki araçla gönüllü arkadaşlar geldik buraya. Çünkü yerli halk büyük bir travma yaşıyordu, cenazeleri vardı. Burada dışarıdan gelen, özellikle işte doğu illerinden gelen arkadaşlar, genç arkadaşlarla birlikte bir koordineli bir şekilde çalışmalara başladık. Ve oldukça verimli bir çalışma da yaptık diyelim. Ulaşamadığımız yer kalmadı. Doğanşehir'in bütün ilçelerine ulaştık. İlçe bazlı çalıştık. İnsanların bu süreçteki birilerinin dokunması talebi, aslında o yaşadıkları travmadaki o duyguyu kaybetme halleri hani gerçekten çok etkiledi. Yani cenaze bir yandan, bir yandan işte hayvan barakalarının yıkıma uğraması, oradan çıkan hayvan sesleri, bir yandan hala enkaz altında kendi ölülerini aramaları, işte çadır sayılarının çok yetersiz olması. Yani bunlar gerçekten çok benim için de büyük bir şok yarattı. Ama ilk geldiğim günden sonra bir an önce o şoku ve duyguyu bir kenara bırakıp burada iş yapılması gerektiğini düşündüm. Hani benim de geçmişim, çocukluğum yok oldu. Çünkü hem kendi evim, hem anneannemin, babaannemin evi, teyzemin evi, dayımın evi yıkılmıştı. Ama şu an duygu ve travma boyutuna girmeye zamanım yok. Çünkü benim bunu düşünme anımda bu ihtiyaçları karşılayacak ya da bizi ayakta tutabilecek yetkili hiç kimse yoktu bu süreçte. Geldiğim günden beri, geldiğimin üçüncü gündü depremin, daha yeni AFAD'ın çadırlarının kurulmaya başladığını ve sayısında çok yetersiz olduğunu gördüm. Doğanşehir ilçesi zaten tamamen yok olmuş durumda. Topraktepe köyü de tamamen yok olmuş durumda. İşte burada yaklaşık 12-13 gündür gelen dışarıdan gelen gönüllülerle ve son günlerde de sağ olsunlar yerli halkla da temas kurduk, iletişim kurduk. Onların da katkısıyla bir araya gelip ihtiyaçlar temelinde olabildiğince halkla dayanışma yapıp halktan gelen desteği bir şekilde ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyoruz ve dönütleri de gerçekten çok değerli, çok anlamlı. Bu süreçte beni etkileyen bir şey de mesela ben Kürt Alevi bir öğretmenim, <laughs> KHK'lıyım. Gelirken hani ya hani halkın duygusuyla gelmiştim işte önce onlara koşacağım diye ama öyle bir şey olmadı. Çünkü bu doğal afetin ciddi Ciddi bir şekilde insanı bütün kimliklerden, bütün o ayrıştırıcı şeylerden uzaklaştırdığını ve gerçekten insani temelde bir araya getirdiğini bizzat hissettim. Yani insan kimliğini öne çıkaran bir şey olduğunu hissettim. Bu bana bir kez daha hani insanlığın geleceği için gerçekten çaba sarf edersek gerçek insan özüne ulaşabileceğimize yönelik bir umut daha aşıladı. Kendimi daha güçlü hissettim. Ve bu süreçte yani hani bugüne kadar geldik ama bundan sonraki süreçte bu insanların böyle devam edemeyeceğini düşünüyorum. Koşullar çok zor, kış çok sert geçiyor, hava çok soğuk. Yani insanlar çadırlarda gerçekten çok zor koşullardalar ve çoğu yaşadığı yeri terk etmek istemiyor. Sunulan imkanlar da daha çok gösterilen yere kurulacak konteynerlar üzerinden ama insanlar kendi büyüdükleri ya da kendi yaşadıkları alanda bir çözüm istiyorlar aslında. Orada yaşamaya devam etmek istiyorlar. O yüzden çok da tercih etmiyorlar konteynera gitmeyi. Yani en büyük kaygımız da yıllardır var olan kendi kültürümüze dair, kendi geçmişimize dair bir takım şeylerin artık hafızadan silinmesi. Bu bizim için çok acı. Ben kendim de bunu hissediyorum. Çünkü benden sonra gelecek olanlar yani kendi köyüme dair hiçbir şey göremeyecek. Ben de her yaz heyecanla geldiğim köyüm artık yok. Ne olacağını bilmiyoruz.
Yani bir kere alandaki insanlar bile henüz yıkımın boyutlarının farkında değil. Çünkü yıkım sadece fiziki yıkım değil, psikolojik, ekonomik birçok alanda büyük bir yıkım söz konusu. Bir. İkincisi yardımlar konusunda çok ciddi bir dayanışma söz konusu. Bu anlamda Türkiye halklarına doğudan batıdan, batıya herkese çok teşekkür ediyoruz. Fakat şöyle bir durum söz konusu. Gönderilen yardımlar sistematik olarak gönderilmiyor ve burada dağıtıcı insanları çok yoruyor. Şunu demek istiyorum. Lütfen bir pakette tek şey olsun ve üzerinde ne olduğu yazılsın. Ve burada asıl söz konusu olan şey bir barınma, iki beslenme, üç iletişim, dört ulaşım, beş sağlık adı altında beş temel başlıkta sayabiliriz. Sağlıkta özellikle seyyar tuvalet, seyyar banyo çok önemli. Efendim çadır çok önemli. Çünkü çok aşırı derecede bir soğuk var. Soğuğa maruz kalan ve zaten düzenli beslenemeyen insanlar enfeksiyona açık oluyor. Özellikle çocuklar ve yaşlılar. Bu anlamda gıda konusunda belli bir şeye ulaşıldı. Belki 10-15 günlük bir şey var ama daha çok şey lazım. Çadır ve barınma malzemesi lazım. Ama genel olarak sahiplenme konusunda dün ilk defa ben sokaklarda polis asker gördüm. Deprem anından beri buradayım yani. Malatya ve Adıyaman civarında, Maraş civarında.
Sistematik bir yardım olmadı. Devletten düzenli bir yardım gelmedi. Bir sahiplenme gelmedi. Sistematik bir yardım olmadığı gibi bunu kabul eden bir yaklaşım da olmadı. Ve hükümetin birinci derecedeki yetkilisi insanları tehdit edip efendim her seferinde pandemide şey göndermişlerdi, IBAN numarası, depremde de arabesk bir şey böyle yardım topluyoruz adı altında. Nereye gideceği belli olmayan bir şey. Bunu söylediğiniz zaman da kötü niyetli olmakla suçlanıyorsunuz, suçlanıyoruz. Hayır, biz HDP olarak, siz KHK'liler olarak, KESK, Sivil Toplum Kuruluşları, İnsan Hakları Derneği, TMMOB, benim gördüklerim, yöre dernekleri buraya gelip bizatihi iş yapamayan yardım götürüyor, gönderiyor. Buraya gelen de zaten yardımın taksimi vesaire konusunda ciddi bir sorumluluk üstleniyor. 100 yılın felaketi deniyor, doğrudur ama felaket olmasına sebep olan devlet yapısının hala depreme dair bir sürdürülebilir yapısal politikasının, mimari politikasının, sağlık politikasının, arama kurtarma politikasının olmayışıdır. Maalesef bu İstanbul depreminde de böyle olacak. Ne üzücü ve ne ayıp ki. Ama toplumun, insanların birbirine sahiplenmesi oldukça iyi diye gözlemledik burada.
Vekilim, şimdi biz de KHK platformları olarak tüm illeri gezdik. Şöyle bir gözlemimiz var. Bir kere illerdeki insanlar barınmak için telaşla illeri terk etmişler.
Evet.
Ama çok yoğun bir şekilde gönüllü insanlar harıl harıl çalışıyor. Maraş dışında ama Maraş'ta bunu göremedik. Bir Maraş merkezde yok. Ve sivil inisiyatif gerçekten çok iyi iş yapıyor. Malatya'da gördük, Adıyaman'da gördük, Hatay'da, Antep'te.
Evet, evet.
Türkiye'nin geleceği açısından ne ifade ediyor bu vekilim?
Ha, bu tabii biz dün de bunu söz konusu ettik. Şimdi bu sadece depreme dair bir dayanışma değil. Bu insanların birbirlerinin acılarını, birbirlerinin somut yaşamlarına dair bir kavramanın, bir farkındalığın sonucunda oluşan bir durum olduğundan mütevellit ben bunun geçici bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bu kalıcı bir şey. Biz kurumların ve kurum temsilcilerinin görevi de bu kalıcılığı bir sosyolojik ilişkiye, kültürel ilişkiye giderek de ortak akıl üretimine dönüştürmek gibi bir görevimiz var. Yani şöyle değil, işte depremde insanların ihtiyacı vardı, onu gönderdiler sonrası bitti, öyle değil. Burada ciddi bir algı ve farkındalık söz konusu. Bunun örgütlü bir yöntemle sürdürülmesi gerekir. Bu konuda da siyaset kurumuna, sivil toplum örgütlerine görev düşüyor. Bunu da özellikle belirtmek lazım.
Teşekkür ederim. Emeğinize sağlık. Geçmiş olsun.
Eyvallah, sizin de emeğinize sağlık. Alandasınız, dolaşıyorsunuz.
Buradan aslında devletin siyasi depremine maruz kalan KHK'li arkadaşlarımıza yönelik yapılan hak ihlallerinin de bir tür deprem olduğunu ve bu depremin müsebbibinin de hükümet olduğunu belirtmek lazım. Saygılar, teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olun.